İzmir Menemenliler, lütfen dikkat. Bu can dostumuz her yerde aranıyor. Adı Yaşar. Gençlik hastalığını atlattığı için, adıyla yaşasın, denildi ama o büyük bir felaketin ortasında kayboldu. Arkadaşının evinde çıkan ve ölümle sonuçlanan yangından kaçan Yaşar, günlerdir bulunamıyor. Sahibi Ayşe Küçüksil sokak sokak onu arıyor. Yaşar'ın en belirgin özelliği, hastalığından dolayı başının sürekli titriyor olması. Onu bulan kişiye tam elli bin lira ödül verilecek.
Ee, sebebi hala araştırılmakta olan bir yangın maalesef.
Lütfen, paylaşarak sesimizi duyurun.
Evin içinde Şule ablam, seksenden fazla kedisi ve iki köpeğiyle beraber e, maalesef yandı, kaybettik. İşimden dolayı çok sık şehir dışına çıktığım için ben de kendi köpeğim Yaşar'ı Şule ablama bırakırım. Ve normalde geceleri hep onunla yatar. Fakat cesetler arasında Yaşar çıkmadı. Ee, yani onu her gün aramaya gittiğimizde hala evden kedi cesetleri, kemikler çıkarıyorduk. Acaba hani aralarında Yaşar var mı diye hep bir korku, korkuyla, tedirginlikle. Ama cesedine ulaşamadık. Ee, bu da şöyle bir sonuç çıkardı bizde. Büyük bir ihtimal Yaşar o gece hiç eve girmedi. Belki de hissetti. Çünkü çok hassas, hassas bir köpekti o. Çok hisleri olan. Ve belki de girmedi ve bahçedeydi. Bahçede de bir sürü köpek vardı zaten. Ee, İlk müdahaleyle birlikte kapı açıldığında bahçeden kaçan köpekler oldu, olmuş. Büyük bir ihtimal Yaşar da bunlardan bir tanesiydi. Zaten çok hareketli bir köpekti. E, o gün bugündür e, itfaiyenin ya da jandarmanın bizlere verdiği bilgi, hani onu gördük e, ifadeleri neticesinde ve aldığımız ihbarlardan e, yola çıkarak her yerde arıyoruz. E, Mermerli Mahallesi'nde oldu olay, Menemen'de. Ama hani görenler ve çok çok iddialı konuşanlar özellikle Belen, Haykıran, Hasanlar Köyü, Görece Köyü arasında e, dolaşıp duruyoruz. Kamera koyduk belli yerlere, Yaşar'ın kıyafetlerini, benim kıyafetlerimi koyduk belki kokudan tanır diye. E, umudumuzu kaybetmiyoruz. Çok akıllı. Dönmek isteyeceği zaman, istediği zaman döneceğine inanıyorum. Eee... Tabii o travmayla kaç kilometre uzağa gitti, ne kadar koştu, nasıl oldu, hangi yöne gitti. Ee, üç yıldır buraya getirip götürdüğüm için alanın kokusunu da biliyor. Şu anda yaşam alanındayız. Yanan evle önlü arkalı. Ee, belki oraya gitmez yangın kokusundan dolayı ama buraya mutlaka gelir. Buranın yolunu mutlaka bulur. Bir yandan geriye kalan köpekler, yaşam alanındaki köpekler e, destek bekliyor. Gönüllü olarak e, oraya destek veriyoruz. Yani e, hayvanseverler. Bir yandan boş vakitte Yaşar'ı arıyorum. elli bin lira ödül koyduk bulana. E, adına çok duyarlı. Hem mavi tasması var hem de gri Seresto pire tasması var.
Çok arayan oluyor mu peki?
Oluyor. Çok oluyor. Çoluk çocuk çok arıyor. Tabii para cazip geliyor. Ee, hiç önemli değil. Ne kadar olduğu hiç önemli değil. Ee, yani onun geleceğine çok inanıyorum ben. Ama sadece daha fazla desteğe ihtiyacımız var. Kapı kapı gezdik. İnsanlara haber verdik. Belki de biri aldı, çok hoşuna gitti. Çünkü çok sevgi dolu ve kendini sevdiren bir köpek. Belki aldı, evine bağladı, bahçesine bağladı. Eğer böyle de bir şey varsa ne olur haber versinler. Evet, o benim hep sınavım diyordum. Gerçekten sınavı vermeye devam ediyorum onunla. Pandemi döneminde iki bin yirmi birdi galiba. iki bin yirmi bir başlarıydı. Ee, sokağa çıkma yasak dönemlerinde bağış toplayıp, mama toplayıp, e, dağda bayırda sokak köpeklerini besliyorduk biz polisten izin alarak. Yine bir dönem Ahmet Beyli tarafında besleme yaparken onu ben buldum. Yani çok acı bir hikayesi var. Şu anda çok ayrıntıya da girmek istemiyorum. Ee, dört aylıkta onu bulduğumda gençlik hastalığı vardı. Aldık, tedavi ettirdik. Yeniden sahiplendiririz belki dedik hani iyileştikten sonra, ama zaten çoktan bağ kurulmuştu. Adıyla yaşasın diye de adına da Yaşar koyduk. Yani o kadar çok sevgiye boğduk ki onu. Ee, o yüzden zaten sevgi dolu. Yani evet, bir sokak köpeği ama o çok özel bir köpek. Başlarda çok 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 nefes alamadım. Yani o sokakta, dışarıda, soğukta başka köpeklerden korkar. Nasıl bir travmayla yangından kaçtı. İşte yangından çıkarılan, kurtarılan köpekleri barınaktan toplu, topluyoruz işte. Gelenleri görüyoruz. Hepsi travmalı. Ah, çok acı.
Fındık gel annem, fındık koş. Git Bulut deyince baktı. Git Bulut'a.